Bu alemde teksin be Enes abi. Ha Enes abi. İnsanın nefes.
Ha oraya yapma zaman. Oraya gir abi.
Çay da atıyorlar. Niye almadın?
Seni meşhur yapacağız ya. Kış şartlarının yoğun şartlarından çıkan, yoğun kış şartlarından çıkan araçların belli başlı bakımlardan geçmesi gerekiyor. Bunların içerisinde en önemlisi işte yağ filtre bakımları, frenlerin, direksiyon sisteminin, ön takım sisteminin, efendim söyleyeyim lastiklerinin, rot ayarlarının, rot başlarının komple bir gözden geçmesi gerekiyor. Aynı zamanda yazın ihtiyacınız olacağı için işte sileceklerinizin, ön cam temizleyecek olan sileceklerinizin, e, klimanızın ve klima filtresinin komple bir gözden geçirilmesi, akülerin, akünün ölçülmesi, kontrol edilmesi gerekiyor. E, yazın genelde bunlarla ilgili yoğunluk yaşıyoruz yaz şartlarında. E, hala kış lastiği ile devam edip yaz lastiğine geçmeyen insanlar var, arkadaşlar var. Onların değişimlerini yapıyoruz. E, yazı, yani şöyle söyleyeyim, kışı yaz lastiğiyle geçiren Var. Onların genel kontrolünü yapma gereği hissediyoruz. Çünkü kış şartlarında lastik yolda e, karın, buzun altında kesilebiliyor, zarar görebiliyor, deforme olabiliyor. Bunların genel kontrollerini, fren balatlarını kontrol, fren hortumlarını kontrolünü yapıyoruz. Genellikle talep bu yönde. Klima, az önce dediğim gibi klima sistemiyle ilgili talepler yoğun. Onların kontrolünü, bakımlarını yapıyoruz. Genelde o yönde talepler.